YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sakaryalı Genç'ten Mustafa Salim Yara. Bugün sizlerle e, kanalımızın ilk videosu olarak e, iki tane malzeme satacağız. Ne olduğunu da bilmediğim bir renk oje galiba bu sanırım. Bir de bir kolye. İkisini 50 liraya aldık. Bugün gün sonunda bunları satarak e, veya takas ederek 1000 lira yapmaya çalışıyoruz. Challenge'ımıza başlayalım o zaman.
Benim adıma gerek yok. Bana Cano derler. Tanıyan da tanır yani. Anlatabiliyor muyum?
Tamam buralısın yani.
Aynen abi.
Aynen. Bunun karşılığında bana ne verirsin?
Tepsi veririm abi.
Tamam gel. Bugünkü ilk şeyimiz de buydu. Ee, bir kolye karşılığında tespih şey yaptık. Kardeşime teşekkür ederim. Bunu paylaşmamda bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi.
Hoş geldin.
Hoş
Zaten videonun amacını söyledim sana. Bugün şeyi. Oje karşılığında bana ne verirsin?
Kolyeyi veririm.
Tamam gel. İlk başta gel kendini tanıt. Sevgilin varsa sevgiline buradan selam söyle.
Sevgilime selam söylemiyorum. Kendinizi tanıtmayın. Zaten gören tanır.
Tamam.
Eyvallah.
Tamam. YouTube videoma hoş geldin. Ee, ilk önce kameralara karşı kendini tanıt istersen.
Atakan Karhan, 19 yaşındayım. Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum.
Zaten video amacını sana söyledim. Ee, sabah videoya giriş yaptık zaten.
Evet, evet.
Tespih karşılığında bana ne verirsin?
Şu an yanımda hiçbir şey olmadığı için cüzdanı verebilirim sana. Zaten evet boşalttım zaten.
Tamam cüzdanı boş yapmışsındır zaten. Tamam. Bu videoyu paylaşmamda bir sıkıntı var mı kameralara karşı?
Hiçbir sıkıntı yok. Paylaşabilirsin.
Tamam teşekkürler. Kendine iyi bak.
Rica ederim.
YouTube videosuna ilk önce hoş geldin. İlk önce kameralara karşı kendini tanıt istiyorsan.
Berkay ben e, takas için gelmiş arkadaş. Takaslık bir ürünüm var.
Evet. Bana kolye karşılığında ne verirsin?
Ne vereceksin karşılığında? Kolye karşılığında. Dur bakalım.
Çantanda veya herhangi bir yerde güzel bir şey varsa değiş tokuş edelim yani. Zaten e- amacımızı söyledik.
Sana kulaklık veririm.
Tamam bakayım. Şu an şarjı var mı bunun?
Var.
Var.
Kullanırsın.
O kolyeyi takarsın herhalde. Buradan selam söylemek istediğin birisi var mı?
Buradan bütün takipçilere selam söylüyorum. Abone olun, like da atın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Paraya bak dedim ya. Beyler hoş geldiniz. Size zaten videonun amacını söyledim. Sıra sıra kendini tanıtın YouTube kanalımızda.
Abi ben Yusuf. Ee, şu 12. sınıfım. Lisedeyiz. Öyle. Sınıf arkadaşım ben de Ömer abi.
Sen de kendini tanıt. Kanka şimdi zaten amacımı söyledik. Şu an elimde bir cüzdanla bir kulaklık var. Hangisi karşında bana ne verebilirsin? Verebileceğim bir şey var mı? Video amacımız bu.
Abi powerbank var.
Powerbank var. Kulaklığı vermezsin diye tahmin ediyorum. Cüzdan bu çalışıyor zaten.
Çalışıyor abi.
Şu an şarjı yok dedi arkadaş. Sana istersen bir cüzdanı kontrol et. Beğenirsen değiş tokuş edelim.
Edelim abi ya.
Tamam içinde bir şey yok.
Vallahi hiç sıkıntı yok.
Bunu paylaşmamda sıkıntı var mı?
Yok abi ya.
Tamam eyvallah. Kanka YouTube videoma hoş geldin. Zaten içeriye sana şey yaptım. İstiyorsan kamerada karşı kendini tanıt.
İsmim Ömer, Sakaryalıyım. O kadar. Yaş 18.
Kanka şimdi elimde powerbank'le kulaklık var. Powerbank veya kulaklık hangisini istersin? Hangisini alabilirsin? Veya şey vereceğim bir şey var mı?
Vallahi vereceğim hiçbir şey yok. Kulaklık şu an daha uygun benim için. Kulaklık daha iyi.
Kaç para çıkar senden?
40 çıkar.
50 çıkar mı?
50 çıkmaz.
Çıkar çıkar.
40, 40 çıkar.
50 çıkar.
Hadi 50 çıkar.
50 çıkar. Tamam 50 TL karşılığında kulaklık verin. Göreyim parayı. Çalışıyorlar. 50 TL 50 TL.
Arkadaşlar bugünkü e, videonun sonuna geldik. Bugün elde edebildiğimiz sadece ne? En son 50 lira karşılığında e, yeni bir bileklik aldık çalıştığımız yerde. E, ama çalıştığımız yerde video çekemediğimiz için göstermedik.
Veririm oğlum sana.
Ve en sonunda bir powerbank elde ettik. Powerbank'ten de bir gelir olmadı. Şu anda elimizde sadece ne bir e, erkek bilekliği ve sadece bir powerbank oldu. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bu video bu e, birinci part olarak şey yapacağım. Her gün her gün aldıklarımı satmaya çalışacağım ve sonunda mikrofon ve kamera almaya çalışacağım. Buradan hepinizi seviyorum. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.